Aldım arkadaşlar, aldım be.
Şöyle el yapımı bir karides, 10 gram jikit. Daha önce bu jikit de aynı şekilde el yapımı. Daha önce bununla 8 kilo civarında balık almıştım.
Ben burada kuzu saldırılarını görüyordum
birkaç gündür. Ona istinaden burada böyle atışlar yaptım. Önemli olan sonuç alabilmek. Sonuç aldık. Gerisi çok da önemli değil. Keyifliydi bu arada. Takım da zayıf bir takım. Zayıf bir takım olduğu için biraz tereddütte kaldım balığı kaldırmakta. Ama nasipten ötesi olmaz. Nasip bizimmiş.
Aldım, aldım arkadaşlar, aldım, bir tane daha aldım. Wow, harika. Harika. Hayır, hayır, hayır. Kopacak, kopacak, kopacak. Çıkma, çıkma. Heh, harika. Harika, bir kuzu daha. Süper, süper, süper. Harika. Evet arkadaşlar, bunu kaldırdım. Bunu kaldırdım. Haydi oğlum düşme. Harika be. Aldım, aldım arkadaşlar. Aldım, harika. Harika bir balık aldım. Evet, süper. Silikon karidesle kıyıdan mükemmel bir balık bindirdim. Aldım, ne kadar güzel vurdu. Vuruş anını gösterebildiysem ne mutlu. Evet. Oho, harika bir palaz. Aman taşa girdi, taşa girdi. Taşa girdi. Of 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 of. Hayır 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 hayır. Harika bir kuzu. Harika bir kuzu. Evet, yaklaşık kilo. Yaklaşık kilo, kepçem yok. Aman bunu düşürmeden hemen yukarı çıkmalıyım. Evet. Harika. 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 Harika bir kuzu.
Arkadaşlar şu an elimde, evet, şu şekilde silikon karidesle. Yalnız bu buradan daha önce bir yara aldım arkadaşlar, aldım be. Aldım be. Aldım be, süper be. Aldım, biraz tabana basma, basma. Basma. Taşlar var. Hayır, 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 kopabilir. Her an kopabilir. Serbest bırakıyorum. Allah, koptu.